Noob Brutal ekranlarındasınız. Ee, Konami'nin beklediğimiz tabii ki de oyunu PES iki bin yirmi ikiye böyle sessiz sedasız bir demo da demeyelim ama New Football Game Online Performance Test adıyla e, bir oyun yayınladılar. Yaklaşık altı buçuk, altı buçuk yedi gigabayt arasında bir boyutu var. Ve e, tamamen online performans test hakkında e, sanırım e, bir şekilde serverları test etmeleri gerekiyor. Bunun için kullanacaklar bunu. Oyuncular da tabii ki de e, PES iki bin yirmi ikiyi özellikle çok merakla beklediğimiz için akın ettiler. E, şimdi şöyle bir durum var. Bazı videoları izledim. Bu inceleme yapanlar P E S'in demosu gibi düşünmüşler. İşte PES iki bin yirmi iki böyle mi olacak falan, bu nasıl oyun, böyle oyun mu olur falan gibi düşünmüşler ama herhalde o arkadaşların okuma yazması yok. Çünkü oyuna ilk girdiğiniz zaman hemen sayfalar çıkıyor karşınıza ve bu sayfalarda yazılan metne baktığınız zaman bu e, oyunun mekanikleri, grafikleri veya işte oyunla alakalı hiçbir şeyin bilgisinin, yani hiçbir şeyin böyle olmayacağını, bu sadece online testlerin, hani online oynarken server problemi yaşıyor musunuz gibi belki bir kıyas yapabilirsiniz en fazla yapacaksınız ama onun dışında pek bir kıyas yapamazsınız. Çünkü böyle böyle baştan söylüyorlar. Sadece bizim teste muhtemelen öyle, e, teste ihtiyaçları oldukları için e, oyuncuları toplayıp burada bir şekilde online maçlarda test etmek istiyorlar. E, biz bir giriş yapacağız. Tabii ki PES iki bin yirmi iki ben de çok merakla bekliyorum. Ee, yıllardır, uzun zamandır FIFA oynuyorum. Ee, nereden baksanız beş altı senedir hiçbir PES oyununu hani bakıp çıkıyorum sadece, öyle düzenli olarak oynamadım. Ama PES'e başlamam için benim için önemli bir sebep olabilir. Çünkü yukarıda sağ üst köşede de görüyorsunuz Unreal Engine beş oyun motoruna geçtiler. Bu Unreal Engine beş oyun motoru da bazı merak edilenleri baştan bir cevaplayayım, ondan sonra oyuna geçelim. Ee, tabii kendi bildiğim kadarıyla Unreal Engine beş oyun motoru P S beş ve Xbox Series X ve Series S'te e, kullanılan bir oyun motoru, yani yeni nesil konsollarda. E, PlayStation dörde gelecek mi? İşte Xbox e, One'a gelecek mi? Xbox işte One S A falan gelecek mi gibi sorular var. P C'ye gelecek bu arada, orası ayrı ama e, eski nesil konsollara gelecek mi sorusunu henüz ben net bir cevaba ulaşamadım ama gelmeyeceğini tahmin ediyorum. E, Unreal Engine beş oyun motoruyla kullanılan PES iki bin yirmi ikinin. Ama şöyle bir e, PES iki bin yirmi birin update'i tarzı bir PES iki bin yirmi iki yapabilirler. Belki eski nesil konsollara öyle bir şey de olabilir. Sonuçta çok fazla PlayStation dört sahibi, e, Xbox One sahibi insan var. Bunların da e, PES'siz kalmaması için burada da büyük bir pazar var. E, böyle bir sistem geliştirebilirler ama Unreal Engine beş sürümlü versiyonunu sadece yeni nesil konsollara geleceğini biliyorum. Ee, başka hatırlatmam gereken, e, oyunu indirirken bir sıkıntı yaşadım. Sizin de PlayStation dördünüz varsa, şu an ben PlayStation dört Pro'dan kaydediyorum bu videoyu. PlayStation dördünüz varsa E, kütüphaneye girdiğiniz zaman, e, store'a girdiğiniz zaman orada işte New Football Game Online Performance Test yazınca çıkmadı. Ben de öyle bir problem yaşadı. Eğer siz de böyle bir şey yaşadıysanız nasıl yaptığımı da hemen söyleyeyim. E, PlayStation'ın mobil uygulamasında, e, kendi telefonumdan mobil uygulamasına girdim ve oradan e, Mağazanın arama kısmına New Football Game Online Performance Test yazdım. Oradan kütüphaneme ekledim. Daha sonra PlayStation'dan oyunu indirmeye koydum. Böyle bir çözüm buldum kendi kendime. Eğer siz de böyle bir şey yaşadıysanız buradan halledebilirsiniz diyorum. Ee, daha fazla hatırlatmam yok. Artık hep beraber bir girip bakalım. Tabii ki bu hiçbir şeyin göstergesi değil ama sonuçta e, Konami PES iki bin yirmi hakkında, yirmi iki hakkında bir şey yayınladı ve biz de bunu e, sonuçta Konami'nin resmi olarak yayınladığı için bir bakıp görmemiz gerekli diyelim. E, menülerde müzikler var. Oradan telif yiyebiliriz, o yüzden direkt maça geçelim. Şimdi maç başlattığım zaman Yusuf diye isimli bir arkadaş geldi. O da Türk e, muhtemelen. E, o da Barcelona'yı seçmiş. Ben de Barcelona'yı aldım. E, şöyle bir menülere baktığımız zaman oyun planında gerçekten e, acayip değişmiş. Yani normal PES'te de son sürümünde de böyle mi olur artık onu bilmiyorum. Ama bayağı bir değişiklik olmuş. Şöyle aşağı doğru inip bakabiliyorsunuz. Ama bu arada F P S yerleri öpüyor şu an. Ee, görüyorsunuz aşağı basıyorum. Şu anda ekranı görüyorsunuz. F P S yerleri öpüyor. Bu internet hızından kaynaklanıyor da olabilir ama benim internetim yavaş bir internet değil. Ee, online oyunlarda en azından böyle şu an bir e, problem var. Tabii ki şey değil. Öyle çok önemli bir kriter değil. Diyelim hani böyle de bir göstermiş oldum. Şu yukarıda taktikler kısmı var. Taktiklerde bazı şeyler yapabilirsiniz. Rakibiniz hazır diyor. Gayet bir Android telefona gelen bildirim gibi rakibiniz hazır bildirimi geldi. Biraz mobil oyunu andırdı. Ee, o da hazırmış. Biz de hazır olalım. Hazır olamadık. Bir saniye, şimdi olacağız. Ah, biz de hazır olduk.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Yine bir Android bildirimi gibi ekrana geldi. PES'in mobili de var tabii ki bildiğiniz üzere.
Thank you very much for your cooperation.
Şimdi bakalım oyunu göreceğiz artık. Ne yapmışlar, ne koymuşlar bizi test için. Yani en azından Konami sen bir şeyi performans testi yaptırıyorsan bir oyunun sonuçta oyun bu yani ve oyunun da birazcık da güzel görünmesi lazım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu arada stat bomboş gördüğünüz üzere. Ee, bakalım aynen bunlar biziz. Şu X A formasına sahip olan. Evet. PES iki bin yirmi iki ile karşı karşıyayız. Ee, ne diyelim? Şimdi şöyle kamera bir enteresan geldi. Ee, bir tık yaklaşması uzaklaşması falan bir ufak bir baş dönmesi yapıyor bende. Ee, onun dışında bir, bir enteresan ya, ben bir, bir dakika yapamadım hiçbir şey. Hangisi koşuyor? Tamam, çok güzel aldık. Hop. Bir, bir enteresan bir, bir şey var yani. Bu FIFA iki bin beş oynuyor gibi. Bir, çok garip hissediyorum şu an. Şöyle bir basalım. Pres bu arada pres yapmıyor. Hani X'e bastığınız zaman pres yapmıyor. E, FIFA'daki gibi sanırım taktiksel savunmada vardı ya FIFA'da. Onun gibi bir ayar e, var gibi hissettim.
Gayet güzel barajı zıplattık. Kaleci Ter Stegen. Şimdi ee, grafikler zaten şimdi şöyle bir şey var. Bir yandan oyun hakkında, gelecek oyun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Şimdi oyundaki bu seneki hani bambaşka bir PES'in olayı şu. Ee, Unreal Engine beş kullanması. Unreal Engine beş nedir? Unreal Engine beş bir grafik motorudur. Yani gelecek olan PES'te siz mükemmel mekanikler, mükemmel dinamikler beklemeyeceksiniz. Bu haksız. Bu arada çok yavaş pas atıyor. Baksana. Bir oyun bir, kaç F P S acaba bu oyun? Bir otuzun altı gibi hissettim sanki. Ee, mükemmel grafik beklemeyin. Çünkü şey pardon mükemmel mekanik beklemeyin. Çünkü oyunun esprisi şey. Ee, Unreal Engine beş kullanıyor olması. Bu arada çaprazdan kaleye paralel gitti. Yani iyi bir grafik beklememiz gerekiyor. Unreal Engine beş şu anda yeni nesil teknolojiler arasında grafik motorları açısından, hani çok motorlar hakkında çok fazla bilgim yok ama yine de motorlar açısından en sağlam e, olanlardan bir tanesi. PES'in de Fox Engine'den buna geçmesi gerçekten grafiksel olarak devrim niteliğinde olabilir. E, FIFA'nın grafikleri e, o kadar da iyi olmadığını söyleyebiliriz. Bu yönden PES belki de grafik olarak ön plana çıkabilir. Ama dediğim gibi yani yeni gelecek olan PES'ten şu kameranın yaklaşması bayağı bir zorluyor. Formalar da birbirine çok yakın değil mi? E, grafik olarak bir beklenti içine girmelisiniz. Hani şey olursa atıyorum. Bu arada animasyonlar falan aşırı ağır ya. Bu mobilde bir oyun vardı ya. Neydi onun adı? Dream League Soccer falan vardı ya. O, <laughs> onun gibi bir şey hissediyorum şu an. Çok garip yani. Böyle hareket falan yapmıyor. Adam düzgün koşamıyor falan. Ee, dediğim gibi beklentiniz sadece grafik açısından olması lazım. Ee, burada da grafiklere baktığımız zaman sonuçta bir Unreal Engine kullanılmış bir PES ama gerçekten o kadar ham ki. Yani sanki e, geliştiricilere verilen bir sürüm vardır işte. E, oyunu test etmeleri açısından, hani gibi eksikleri olması açısından geliştirici kiti gibi bir şey olmuş e, bu şey. Çünkü çok ham. Yani bayağı bir hamlığı görüyoruz. Bakın şu dönmüyor oyuncular yani. Böyle futbol biraz zor açıkçası ve birazcık da ağır olduğunu söylememiz lazım. Hangisi oyuncu değiştiriyor bu arada? Güzel. Enteresan bir şut çıktı oradan. Oyuncu hangisi değiştiriyor ya? Ha, X. X de değil. Tuşu bulmam lazım ya. Tuşu bilmiyorum. Oo, güzel gol attı. Güzel gol attı da vallahi şu kalenin ağlarını gö- Bu ne? Bu ne lan? Neyse. Kanka ya tamam, bu bir geliştirici kiti de eyvallah da bu şey ya.
The goal scorer for Barcelona after twenty-three minutes is
Ee, sonuçta bir Unreal Engine yani çok bir garip gözüktü. Ha bu tabii ki kriter değil. Adamlar baştan baştan kocaman sayfalarca uyarılarını yaptılar.
number five, Busquets.
Ee, şu anda gördüğünüz oyun belki de şey değil yani herhangi bir kritere alacağımız bir oyun değil ama gerçekten bir enteresan duruyor. Şimdi ben burada bir eleştiri yapmak istiyorum. Tamamen çıkmış oyunla alakalı değil. Hop. Çıkmış oyunla alakalı değil. Ee, marka şeyi açısından, marka yönetimi açısından bir eleştiri yapmak istiyorum. Şimdi sen Bu arada kalecinin tutuşu falan ne bileyim kağıt, kağıda vurdum, kaleci de böyle kağıt tut, balonu falan eliyle ittirmiş gibi. Şimdi sen bir marka yönetiyorsun ve diyorsun ki PES iki bin yirmi iki süper olacak. O yüzden bir sene oyun çıkarmayacağız ve hazırlıklı olun. PES inanılmaz olacak. Offside olabilir bu arada. Aa, gol. Ee, PES inanılmaz olacak diyorsun ve beklemede kalın. Fanlarına tamamen oyuncularına, yani şu an animasyonları görüyorsunuz. Ee, beklemede kalın diyorsunuz. Şu an benim yaptığım şey burada bu karşımıza çıkan oyunu eleştirmek değil. Tamamen marka yönetim eleştirisi. Ve fanların, e, senin oyuncuların senin oyununu beklemeye başlıyor. E, ve sen e, aradan geçen bir yıl sonra diyorsun ki ilk defa bir ürün çıkarıyorsun ortaya. Şu anda gördüğümüz bir oyun. Ve bu ürün e, F M'nin, hani F M'de böyle bir kütüklük vardır ya canlı maçları izlerken, onun kendi oynadığımız versiyonu gibi. Ya bu kendi markana ciddi zarar. Çünkü şimdi ben bu bilgiyi biliyorum ama çoğu kişi bu başlangıçta verdiğiniz yazıları okumayacaktır. Ee, o yüzden işte bu ne biçim oyun, gene PES çok kötü yapmış falan filan gibi bir yargıda bulunacaktır ve belki de satışlarınız düşecektir. Yani sizin bir yıl sonra çıkarttığınız oyun, yani oyun değil tabii ki bu da, hani bir test olsa bile en azından ortaya böyle güzel bir şey çıkarın ki e, oynayanlar da ha bak işte, çünkü kimse testine bakmaz abi. O test senin işin. Yani senin burada tamamen oyuncuya sunduğun oyun önemli. Bakın görüyorsunuz kütüklüğü, yani bir aşırı enteresan. Ee, böyle bir olay. Yani tamamen marka yönetim hatası olduğunu söylemem lazım bu yaptıkları işlemin. Yani bu e, artık ne amaçla yapılmış bilmiyorum. Dediğim gibi onlar belki de e, performansı hani e, e, işte online e, testini yapmak için bunu çıkardılar ama sonuçta ortaya PES adı altında, hani ismine de PES vermedin okey, ama sonuçta yani sen Konami adı altında bir ürün çıkardın ve tabii ki senin PES severler de bunu açıp oynayacaktır. E, ve karşılarında böyle bir ürün e, gördüğü zaman sonuçta herkes e, şey değil, hani anlayışla karşılamak zorunda değil. E, bir takım hayal kırıklığı yaşayabilir. E, o yüzden ben bir marka yönetimi açısından bunu hatalı bir hamle olarak gördüm. Belki siz bana katılırsınız, katılmazsınız, orası ayrı konu. Ama sonuçta o kadar beklenen bu arada Messi. Ne yapıyorsun? Aşırtma şut yok mu? Ya tuşlar biraz farklı. Kusura bakmayın. Ee, normalde FIFA'da attığım aşırtma şutu burada koyamadım ama ee, çok önemli değil. Dediğim gibi yani şu anda e, bazı YouTube kanallarında, bazı canlı yayınlarda bunun e, şu anda oynadığım e, işte PES'in artık neyse e, çok fena gömüldüğünü gördüm ve bence haksızlık yapıldı. Of, bu arada enteresan bir gol. Yedik. E, haksızlık yapıldığını düşündüm. E, o yüzden ona da değinmek istedim. Yani sonuçta burada çıkan şeye e, adamlar peşin peşin söylüyorlar.
Diyelim ya şu anda buradan çok fazla görecek bir şey yok. Belki de e, P E S'i bekliyorsanız e, en azından şöyle bir buna yakın bir şey olacaktır. Yani tabii ki bundan çok çok daha güzel olacaktır ama az çok böyle mentalitelerini, mantıklarını anlayabilirsiniz. E, bence P E S hani tabii ki buradan çok farklı olabilir. Hani buradan peşin hüküm vermek biraz saçma olur ama birazcık daha ağır ve e, daha böyle tamamen realiteyi önemseyen bir oyun olacak gibi bir hissiyat aldım.
There will be one minute added time.
Çünkü gerçekten ağır olduğunu hissediyorum oyuncuların dönüşleri falan. Ee, ama umarım mekanikler de güzel olur. Çünkü grafiklerden zaten beklentimiz var. Eğer gerçekten e, grafikler kötü olursa bu oyun benim açımdan fena gömülür. Yani bayağı gömerim.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Ee, ama mekanikleri de daha iyi noktaya mutlaka getirmeleri lazım. Çünkü bayağı bir ham duruyor. Yani tamamen dediğim gibi işte e, oyun yapımında şöyle bir aşama vardır. İşte geliştirici ekibe e, belli bir ürün ortaya yavaş yavaş iskelet ortaya çıktıktan sonra verirsiniz. E, onlar sürekli hem onlar hem testerlar sürekli test ederler ve şuraları daha fazla geliştirmemiz lazım. Şuralarda şöyle gibi şeylerimiz var falan gibi bir şey olur. Bu tamamen e, şey gibi, onlara dağıtılan bir şey gibi, e, kit gibi. Belki de öyleydi <laughs> ama oyuncular bir anda keşfetti çünkü ismi de falan farklı ya, belki gizli saklı yayınlamak istemişlerdir. E, oyuncular böyle keşfedince tabii ki insanlar şey yapmaya başladı, kullanmaya başladı. Ee, dediğim gibi tekrar PlayStation dört Pro'da oynuyorum. Ee, videonun başında da söylediğim gibi eğer bir hata karşılaşırsanız abi öyle pas vermezsin ama ya. Ee, dediğim sistemi kullanabilirsiniz. Ben öyle çözdüm. Diyelim artık e, şu maçı da konuşmaktan bir yandan çok oynayamadık ama tuşları da bilmiyorum. Hala adam değiştirmeyi bilmiyorum bu arada. Ha, şimdi şöyle biraz savunma kısmına gelmek istiyorum. Burada özellikle X'in pres yapmadığını gördüm. Ee, bu FIFA'daki gibi taktiksel savunma ve eski savunma olarak değişir mi onu bilmiyorum. Ee, ama bence online oyunlarda böyle bir sistem gelecek. Attık bunu bu arada. Hadi ya, çok kötü vurdu Messi. Böyle bir sistem gelecek artık yani e, tamamen FIFA'daki gibi oyuncuyu savunmayı da manuel olarak kendiniz yaptınız. Ben şu an mesela pas araları yapmaya çalışıyorum. Şu topu mesela kendim aldım. X'e falan basmadım. E, böyle bir olay gelebilir. E, tabii ki bu artık yani online oyunların vazgeçilmezi konumunda. Bu arada müthiş verkaçlar. Çok kötü. Vurmuyor adam ya. Bayağı kütük. Bayağı bir önceden basmanız lazım falan tuşa. O şeylere alışmanız lazım. Şu an mesela kendim koşuyorum tamamen. Ee, böyle de bence hani gelmesi lazım. Çünkü X'e bas topu çok rahat kap falan. Herhangi bir savunmanın şeyi olmuyordu. Ee, zorluğu ya da bir challenge olmuyordu. Hemen çatır çatır topu topu bir şekilde oynuyordunuz. Böyle bir sistemde gelmeli. Ee, ben birazcık P E S'ten, e, sonuçta P E S FIFA'ya göre bazı yönlerde geride.
Ee, bazı yönlerde geride. Ee, örnek vermek gerekirse işte lisanslar konusu olsun. Ee, ondan sonra oyuncu sayısı ve online'ının popülaritesi ve böyle e, daha çok eventlerinin falan daha az olduğu olsun. Bazı yönlerde bayağı bir geride. Ee, ben diğer yönlerde birazcık daha PES'in öne çıkmasını istiyorum. Ee, ne gibi mesela? Örnek veriyorum, yapay zekanın daha iyi olmasını, kariyer modunun böyle F M'ye yakın çok gerçekçi ve gerçekten çok şey, e, doyurucu, böyle sıkmayan bir kariyer modu yapısı olmasını, e, eğer ben Konami'nin başında olsaydım, e, bu PES'le yetkili bir kişi olsaydım derdim ki biz zaten birçok yerden FIFA'ya hani gerideyiz.
Substitution. The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Şu kamerayı niye dibe soktun abi, adamı göremiyorum. Gerideyiz, biz bari buradan işi kotaralım derdim ve tamamen Messi bu arada. Messi çok kötü vuruyorlar ya. Yine çok kötü vurdu. Biz diğer yönlerden kotaralım derdim. Örneğin işte kariyer moduna çalışırdım. Tamamen yapay zeka üzerinde e, odaklanırdım. Öyle şeyler yapmaya çalışırdım. Bu arada ne, ne yapacağım? Ha, tamam. Çok kötü toplara vuruyorlar bu arada ya. İnşallah bunlar hep düzelir. Ama yani çok da bir vakit kalmadı yani. Şu anda ortaya böyle bir ürün çıkardıysan ve bu gerçekten bayağı eksik ve kötü görünüyor. Ee, kısa zamanda bunu nasıl düzelteceksin Konami? Çok merakla bekliyorum. Hayretler içerisinde. Şu kale A'nın animasyonuna bakar mısınız? Bir kere çarpıyor, geri çıkıyor. Bu kadar. Mesela bunlar çok önemli şeyler. Gölge desen hak getire yok. Ee, bunları hani ne zaman yapacaksınız, ne yapacaksınız, yetiştirebilecek misiniz? Bir sene daha ertelenir mi? Hani pandemi dönemindeyiz sonuçta, bir sürü oyun erteleniyor. Ee, bakalım göreceğiz, bekleyip göreceğiz. İnşallah ama dediğim gibi yani tamamen bunu gönülden söylüyorum. Güzel bir oyun çıkar ve ben de artık şu FIFA'nın e, dandik kariyer modundan, ben çünkü online e, FIFA oynayan birisi değilim. E, dandik kariyer modundan kurtulurum. Şöyle güzel kariyer yapabildiğim, rahat rahat böyle tok bir oynanışla e, P E S'i oynayabileceğim, en azından bir alternatif de elimde olabileceği bir sistem olur. E, çünkü e, tekel olmak her hiçbir zaman iyi değildir.
Substitution in progress.
Mesela N B A e, tekel, sadece iki K'nin elinde ve e, kötü bir oyun çıktığı zaman insanlar mecburen onu oynuyor. Çünkü başka N B A oyunu yok. Mesela e, PES de bir gün biterse FIFA tamamen böyle olacak ve rahatlayıp kafasına göre e, şey yapmaya başlayacak. Hareket etmeye başlayacak. Bu da hiçbir alanda, sadece oyun değil, iyi değildir. Öyle düşünmek lazım. Güzel paslar. Messi. Messi çok ağır. Messi bari hızlı olsun be kardeşim ya. Yürüyemiyor adam. Şşş. Aslanım. Hadi bakalım işine bak. Bir tane hareket öğrendim. Aha. Koşu var. Messi. Messi.
Messi hoca verdi penaltıyı. Hoca verdi penaltıyı. Hoca penaltıyı verdi. Messi orada hareket çekerken penaltıyı aldı. Şşş, güzel, iş yaradı. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, R bir. Ha güzel. Tamam. Şöyle yerden köşeye sert vuralım. Şöyle az bir şey bastım ama inşallah hızlı gider. İyi, güzel attık. En azından Türk arkadaşa Yusuf muydu ismi? Yunus muydu neydi? Yenilmedik. Messi'nin iki golü var. Kral tabii ki de takımını sırtlamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Ee, hem sizinle beraber bir oynamış olduk ama dediğim gibi e, PES severler bu oyunu görüp bir hüsrana şeye kapılmasın. Sadece işlerinde şöyle bir ukde olabilir. Hani kısa, çok fazla bir dönem kalmadı ve siz uzun sürede bunu mu yapabildiniz? Ee, az vaktiniz var. Ee, yetiştirebilecek misiniz gibi belki bir şüpheniz olabilir. Bu arada oraya atmamıştım. Kafayla pas geçti. Hadi yaz bunu. Kale. Ah lan, şu maçı yenseydik iyiydi. Biz de. Hadi be. Ee, diye bir düşünceniz olabilir en kötü ama şu anda gördüğünüzle uzaktan yakından bence alakası olmayacaktır. Bu sadece online testler açısından bakabilirsiniz ve ben e, girdiğimden beri herhangi bir F P S düşüşü, e, online odaklı bir sorun yaşamadım. Bu arada ben o tuşa yarım saat önce basmıştım. Yani o konuda bir sıkıntı yok zaten. Şu anda sabahtan beri arkadaşlar hiç kasmadan, sıkıntı yaşamadan oynuyoruz. Online performans testinden geçti diyebiliriz ama e, birçok test tabii ki e, kaldı. Ama bakalım, inşallah daha iyi olacak. Ya, temel açısından dediğim gibi bana ilk ver-, verdiği izlenim e, daha birazcık daha zor bir oyun olacağı, e, özellikle savunma açısından e, zor bir oyun olacağı ve e, yenilikçi bir oyun olacağının izlenimini verdi. İnşallah da öyle olur. E, bakalım Unreal'ın nimetlerinin kullandığını görecek miyiz? Hadi tamam, çok sevindin. Hadi bitirelim artık maçı da videoyu da bitirelim. Evet arkadaşlar, siz de yorumları kısmında belirtebilirsiniz. Benim yanlış, eksik verdiğim bilgiler olabilir. Bu bilgileri e, paylaşabilirsiniz. E, sonuçta e, hepimiz araştırıyoruz. Hepimiz internetten öğreniyoruz, okuyoruz. Belki siz daha önemli bir bilgiye erişmişsinizdir. Onları da söylerseniz yorumlar kısmında videoyu izleyen arkadaşlar da eğer yanlış bir bilgi söylediysem erişebilir. E, doğrusunu öğrenebilir diyelim. E, siz de kendi düşüncelerinizi, yorumlarınızı, beklentilerinizi mutlaka e, yazmayı unutmayın. E, aynı zamanda bu yorumlar sadece şey değil, e, benim videom için de faydalı. Bu arada bir free kick kullanacağız. Güzel oldu. Bir tane de free kick deneyelim bakalım. Hadi be kardeşim ya. Tamam al hadi. Tamam, vereceğim maçı. Sanki ne kazanıyoruz bunu kazanınca ya. Dur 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 var sabahtan beri.
Substitutions taking place.
Tamam, yaptın değişikliğini, hadi yeter. Boş yapma şimdi. Şimdi nasıl kullanıyoruz abi burada? Burada tabii ki işaret yok. Ee, şöyle çekelim bakalım ne olacak. Barajdan, barajın kafasına çarptı ve oradan kaleciye. Öyle. Dediğim gibi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Ee, umarız çıkış zamanında da daha güzel yorumlarla, daha iyi bir oyunla e, karşınızda olabiliriz diyorum.
Four added minutes has been indicated.
Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, video, videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın. Adam çakal ya. Dakika doksan beş olmuş. Kaleciyle karşı karşıya kalacağım. Arkadan faul falan yapıyor. Bu ne abi? Kanka para falan mı veriyorlar şey olunca? Kazanınca ben mi bilmiyorum? Ben mi yanlış bilgiye sahibim? Ulan şu frikikten Allah vere de bir tane atsam. Bir zırlatsam seni. Neyse. Atamadık. Vur lan. Vur. Püh. Kardeşim doksan yedi oldu dakika. Hala faul yapıyorsun. Oğlum ne bu hırs lan? Ne bu hırs oğlum? <laughs> Hala faul yapıyor. Penaltı falan yapıyor ya. Adam kazanma şeyi var adamda. Nereye vuralım? Hadi ulan atayım şunu. <laughs> Kazandırtmadım. Ulan var ya, başka adam olsa gider taca falan atardım. Avuta atardım ama şerefsiz sen kazanmayacaksın. Sen hırslanmışsın. Ee, sana şey yok. Messi'nin tokadını yersin böyle üç tane birden. Hadi bakayım kardeşim işine bak. Yusuf muydu Yunus muydu adın? doksan artı sekizde golü yedin. Yoluna bak kardeşim. Hadi.